Herkese merhaba, madem bir şeyler yaşandıysa ve bu denklemden biri çıkacaksa, benim tercihim Emre'nin çıkması. Hatta bunun için canla başla uğraşırım. Çünkü yaşananların ağırlığını, açılan yaraların derinliğini ve Melike'nin etrafında dönen bu karmaşanın sorumluluğunu taşıyacak kişinin o olması gerektiğini düşünüyorum. Hastalık, yaşamı ve evliliği kirletmemeli, çocukla evlenmemeli. Bunu bambaşka bir bağlamda, yaşadıklarımızdan ayrı olarak söylüyorum. Sen şaka mı yapıyorsun? Dediklerimin ciddiyetini anlamıyorsun. Ama anlaşılan o ki, senden uzak kalmak mümkün değil, hiç değilse ben öyle düşünüyorum. Eğer bir şey yapacaksan, doğru düzgün yap diye geldim. Ve bunu derken sadece bir uyarı değil, aynı zamanda seninle aramızda duran o sarsaklığın, o gereksiz risklerin ve kendini tehlikeye atma alışkanlığının son bulmasını istiyorum. Benimle takılmak için sürekli kendini riske atmana gerek yok. Hayat böyle uçlarda yaşanacak kadar hafif değil. Sen hiçbir şeyi ciddiye almıyor musun? İnsanı tanımıyorsun. Adam bayağı biriciyi takip etmiş olabilir. Ya manyağın biri ise ne olacak? Umarım öyle olur da ağzını burnunu dağıttığımda vicdan azabı çekmem. Ama baktığımda hala dalga geçiyorsun. Sen ne kadar gevşek bir adamsın, dua et. Bu tarafımı görüyorsun. Diğer tarafın nasılmış onu görünce benzer şeyleri düşünmeyeceksin. Hiç hoş değil yani. Görmek istemezsin ama işin ucunda olan Melike. Hadi arabaya bin. Çünkü bu senin meselen değil. Senin meselen falan değil. Melike'nin meselesi ve ben Melike'ye borçluyum. Kusura bakma ama öyle. Senin nişanlığını biliyor musun? Allah aşkına. Peşimden niye böyle habire dolaşıyorsun? Ben senin peşinden koşmuyorum. İzin almıyorum bir şey yaparken. Sadece sorun çıkmasın diye bir iki adım temiz tutuyorum. Sonuçta sen benim evimdeydin, kötü oldun ve ben orada gördüm. Duygularını itiraf edebilirsin. Çekinmene gerek yok. Sen gerçekten kalın kafalısın biliyor musun? Ama ben buraya senin için gelmedim ha. Ha yani. Anahtarlar sende miydi? Şuradaydı oğlum. Öğreneceğiz birazdan. Gel lan buraya. Anas anas ne alt yemeği mesaj atıyorsun benimle. Konuş onu giyeceksin bırak. Vallahi kötü bir niyetim yok da. Biricik neden sürekli ona mesaj atıyorsun? Ben Biricik falan tanımıyorum. Melike'nin ona borcu vardı. Beni o telefondan aradı. Ben de paramı istedim. Vallahi paramı istemiyorum. Bırak takip etmeyi. Gideyim ne olur sani. Ara lütfen. Bırak. Konuşmazsan buradan çıkmıyorsun anladın mı birader? Hayır bırak. Tamam dur lütfen. Lütfen dur. Bakana ya sapık Aras. Aras lütfen dur. İyi misiniz? Yardım edeyim. Gel. İyi misin? İyiymişsin. Bir şeyin var mı? Oğlum iyiyim, iyiyim gel. Kahret ya, Aslı. Allah kahretsin. Kapalı telefon, telefon numarasını biliyoruz sonuçta. Polise gidebiliriz. Bak sen hiçbir yere gitmiyorsun tamam mı?
Zaten adam senin yüzünden kaçtı. Sana arabada bekle demedin mi? Senin nasıl hallettiğini gördük, adamı öldürüyordun neredeyse. Bak, o yüzden işime karışmayacaksın. Sen bana karışma. Bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Ayrıca Melike ile alakalı. Gayet de karışırım. Allah'ım ya sana ne ya? Melike'ymiş. Oymuş buymuş ya. Kızım sen evlenmiyor musun? Git bohçanla falan ilgilen. Bir de bahane uydurup peşimden koşmayı bırak. Tamam mı? Peşimden gelme. Ben senin peşimden gelmiyorum zaten. Şu an ne yapıyorsun? Ben de o yönden geldim ya. Tamam, bence tartışmayalım. Zaten belli. Ne belli? Pardon, ne belli söyle ne? Sen ima yapıp gidiyorsun her seferinde. Söyle, ne iması ya? Doğrudan söylüyorum. Bak burayı bile koşa koşa geldin yanıma. Danimarka'ya gitme sebebin bile benim. Sürekli benden kaçmaya çalışıyorsun ama bir şekilde hep yanımdasın. Ben gerçekten anlamıyorum. Beni Danimarka'ya göndermeye çalışan sendin. Emre işi ayarlayan sendin. Şimdi kabul ettiğim için hazmedemiyorsun, hazmedemiyorum diyorsun. Senin iş var ya, ben o işi teklif ettiğimde balıklama atladın, tamam mı? Senin arkandan ne işler çevirdi ama sen ne yaptın? Direkt affettin ama annen aynı şeyi yaptı bana sorarsan, arkandan paralar falan filan. O her yeri ayağa kaldıran kız bana gelip iş diye yalvardı. Neden? Nedenini söyleyeyim. Çünkü bana ceza kesmeye çalışıyorsun. Aklın sıra benden intikam almaya çalışıyorsun. İntikam. Evet, sonra Danimarka'ya gideceksin, kaybolacaksın. Göz önünde olmayacaksın. Bir taşla iki kuş. Öyle mi Aslı? Ben beni kızdırmak için böyle konuşuyorsun zannediyordum da. Sen bayağı hepsine inanıyorsun. Gerçek bu çünkü. Bak Melike'yi bahane etmeyi bırak, tamam mı? Sen beni örtmek istedin. Sen benim etrafımda olmak istiyorsun. O yüzden kendini kandırma. He Emre'yi de boş ver. Yani yol yakınken vazgeç artık. Vay be, biliyor musun? Önceden başka birinin kalbiyle yaşamanın nasıl olduğunu çok merak ediyordum. Şimdi senin beyninle yaşamak nasıl diye merak ediyorum. Bayağı kendi hayal dünyan var. Kendini her şeyin merkezine koymuşsun. Herkes sana hayran, hiç kimse senden vazgeçemiyor. İnanılmaz ya. Bak, öyle olsaydı bile ki değil. Emin ol, senin gibi gerçekleri inkar ederek yaşamaktan bin kat daha iyi. Ben sana gerçek ne söyleyeyim? Söyle. Sevdiğim tek bir erkek var, o da Emre. Öyle mi? Öyle. O sevdiğin erkeğe aramızda olanları itiraf edecek misin? Yani çünkü bence bilmesi lazım. Bilsin ki ona göre karar versin. Dürüst. Sen şimdi beni tehdit mi ediyorsun söylemekle? Bence biz bir iddiaya girelim. Bak, bırak evlenmeyi. Bence sen nişanlanmayacaksın bile. Bak, gerçekten delireceğim. Harbiden delireceğim.
Sen sen manyak mısın oğlum? Önce beni üstü kapalı bir tehdit ettin. Şimdi de bu mu? Yok, sen hiçbir şey yapamazsın, duydun mu? Hiçbir şey yapamazsın. Sen hangi kafayla kuruyorsun bu cümleleri ya? Ya kendi kafama göre. Bak madem bu kadar güveniyorsun kendine, o zaman görelim bakalım kim aks çıkacak. He ne oldu? Yemedi değil mi? Çünkü biliyorsun ben haksız çıkacağım. Hadi atla. Ay ay peki, aşamayacağım. Aşamayacağım. Emre'yle ol. Emre'sin. Vay vay vay. Ne yapıyorsunuz? Boş boş oturuyor musunuz? Ne boş oturması ya? Ben kitap okuyorum. Biricik de ders çalışıyor. Biricik bir gelir misin? Bir konuşalım. Konuşalım amca gel. Ah şu erkekler, ah şu erkek gel. Adamı buldum. Mesele hallettik. Bir daha sana yanaşmayacak. O yüzden sen de bu aralar öyle tek başına gezme. Amca nasıl hal oldu peki? Para mı verdin? Yok yani an diyelim. Amca babama da mı söylesek? Bir de niye anlatmadınız diye kızmasın. Yok, şimdi boş yere babanı salma benim üstüme. Zaten işin peşini bırakmayacağım. Kim olduğunu bulacağım. Mesele çözülecek. O yüzden içini ferah tut. Tamam mı? Tamam. Hadi şimdi sen dersini yap. Müzik, arka planın titreşen ritmiyle herkesin içindeki kargaşayı ve birbirine çarpan duyguları örten bir perde olup sahnenin her köşesine sızarken karakterlerin kelimeleri birbirine sarılıyor. Öfke, kıskançlık, koruma içgüdüsü, sevgi ve suçluluk birbirine dolaşıyor. Her sahnede bir adım ileri, iki adım geri gidilirken izleyicinin nefesi kesiliyor. Melike'nin adı telaffuz edildiğinde titreyen sesler, kapalı telefonun yarattığı gerilim, peşinden koşanların, kaçanların ve uğruna mücadele edilen sırların ağırlığı, hepsi aynı paragrafta, tek bir solukta dökülüyor. Geçmişin gölgeleri, ilişkinin kırılgan dengeleri, bir kararın tüm hayatları nasıl yeniden tayin edebileceği, bir sözcüğün, bir itirafın, bir tehdit lafının ne kadar sarsıcı sonuçlar doğuracağı bu metinde öyle bir şekilde işleniyor ki, sahneler arası geçişler olsa da hiçbir an silinmiyor. Çünkü sizler her detayı, her bakışı, her nefesi hissetmelisiniz. İzleyici, karakterlerin iç dünyasında dolaşırken bir yandan sorularla boğuşuyor. Gerçekten kim suçlu, kim masum, intikam mı yoksa affetmek mi insanları özgürleştirir, korkuyla mı yoksa sevgiyle mi hareket etmeliyiz? Ve en önemlisi, sevgi tek başına yeterli mi yoksa doğru zamanda, doğru yerde verilen bir evet tüm bu karmaşayı çözer mi? Hikaye ilerledikçe cevaplar azar azar veriliyor ama yeni sorular da peşinden geliyor. Bu nedenle her repliğin, her duruşun, her bakışın ağırlığı artırılıyor.
Eser, tek paragrafa sığdırılmış uzun, nefes kesici bir monolog gibi devam ediyor. Arada müziğin yükselip düşmesi, kapalı telefonun gıcırdayan sessizliği, birinin koşuşturması, diğerinin duraksamasıyla örülü. Karakterlerin birbirine itirazı, savunması, suçlaması ve kendini temize çıkarma çabası hepsi bir arada. Öfkenin ve şefkatin aynı ağızdan çıkması, izleyicinin empatisini sınarken onu taraf tutmaya zorluyor. Melike'nin borcu, Emre'nin varlığı, Danimarka planları, annelerin ve babaların parayla, güç ile ördüğü ilişkiler, ağının ortaya çıkardığı çatlaklar, bunların hepsi sahnenin derinliklerine işlenmiş durumda. Aslı ile karakterin arasındaki gerginlik, geçmişin yükünü taşımak istemeyen ama bir o kadar da vazgeçemeyen zihinlerin savaşı, yüzleşme anlarının şiddetiyle izleyiciyi koltuğuna mıhlıyor. Nihayetinde, tek bir paragrafta toplanmış bu yeniden yazılmış metin, sahnelerin ve duyguların bütünlüğünü koruyarak daha akıcı, daha çarpıcı ve izleyiciyle doğrudan bağ kuracak bir anlatımla sunuluyor. Hiçbir sahne çıkarılmadı, hiçbir duygu eksiltilmedi, sadece dil zenginleştirildi, ritim düzeltilip heyecan seviyeleri ayarlandı ve her replik izleyicinin kalbine daha derin bir şekilde nüfuz edecek biçimde yeniden örüldü. Şimdi perde aralanıyor, izleyici beklesin. Çünkü bu hikaye, yaşanan her şeyin hesabını soracak, sır perdesini aralayacak ve sonunda kimlerin kalacağına dair kararını verecek. Ve siz izleyiciler, her kelimesini, her nefesini hissedeceksiniz. Perde aralandığında ortamda yankılanan sessizlik, yaşananların ağırlığıyla daha da yoğunlaşmıştı. Melike'nin adı hala herkesin dilinde bir sır gibi dolaşıyordu ama o sır büyüdükçe içlerinden birini yutmaya hazır bir karanlığa dönüşüyordu. Aslı bir an için nefesini tuttu. Çünkü hissettiği şey artık korkudan çok iç içe geçmiş bir pişmanlıktı. Aras'ın gözlerinde hala öfke vardı. Ama o öfkenin içinde gizli bir endişe, bir koruma duygusu da saklıydı. O da farkında olmadan Melike'yi değil, Aslı'yı korumaya başlamıştı. Kendi inadına rağmen, kendi mantığını çiğneyerek. Emre ise bütün bu karmaşayı dışarıdan izliyor gibiydi. Ama içten içe her şeyin tam ortasında olduğunu biliyordu. Çünkü ne kadar inkar etse de Aslı'nın gözleri hala onda bir yerlerde kalıyor. Her kaçışında bile dönüp ona bakıyordu. Oysa o artık bir oyun oynamak istemiyordu. Ne geçmişin gölgesiyle ne de başkalarının borçlarıyla savaşmak.
Fakat olaylar bir kere başladı mı, kimse geri dönemiyordu. Her adım yeni bir yalanın üstüne basıyor. Her sessizlik yeni bir itiraftan daha keskin oluyordu. Aras bir an başını kaldırıp Aslı'ya baktı. Gözleriyle bir şey sormak istedi ama kelimeler boğazında düğümlendi. Çünkü o an bir aracın sesi duyuldu. Uzak bir motordan gelen uğultu gibi sessizliğin içinden geçip avlunun taş zeminine karıştı. Emre refleksle kapıya yöneldi. Aslı hemen ardından. Melike'nin adını aynı anda söylediler. Oysa kimse bilmiyordu kapıdan kimin gireceğini. Ama içlerinden geçen aynıydı. Çünkü her biri bir şekilde Melike'nin dönüşünü ya da onun yerine geçecek bir hakikatin ortaya çıkmasını bekliyordu. Kapı açıldığında içeriye soğuk bir rüzgarla birlikte bir gölge girdi. Kimliği belli olmayan ama tanıdık bir sessizlik taşıyan bir silüet, elleri titriyordu. Gözleri yerdeydi. Aslı nefesini tutarken Emre'nin adını fısıldadı. Çünkü gördüğü kişi bir yabancı değil ama bir dönüşün habercisiydi. Belki de geçmişin bedeli olarak karşılarına çıkan bir yüzdü. Aras hemen öne atıldı. "Sen kimsin?" dedi sertçe ama sesi çatlamıştı. Çünkü karşısındaki gözlerde bir şey tanıdı. O gözler ne Melike'nindi ne de bambaşka birinin. O gözler bir hatırayı taşıyordu. Yıllar önce yarım kalmış bir hikayenin yankısı gibiydi. Aslı bir adım attı. "Melike?" diye sordu ama cevap gelmedi. Sadece rüzgarın uğultusu duvarlarda yankılandı. O anda Emre'nin telefonu çaldı. Titreyen bir sesle açtı. Karşısında bir polis vardı. "Melike bulunamadı ama sizden biri onun kimliğini kullanmış olabilir," dedi. Bu sözlerle odanın içindeki hava dondu. Çünkü o kimliği kim kullandıysa artık herkesin hayatı değişecekti. Aras elindeki dosyayı yere fırlattı. "Yani biri onu taklit ediyor," diye bağırdı. Aslı'nın gözleri büyüdü. "Ya da biri onun yerine geçti," dedi fısıltıyla. Emre'nin yüzü soldu. Çünkü kalbinde zaten hissettiği şey artık kelimelere dökülüyordu. Melike'nin kayboluşu bir tesadüf değildi. Birileri bu oyunu baştan kurmuştu. Aras sinirle pencereye yürüdü. Dışarıda geceye karışmış far ışıklarına baktı. "Herkes yalan söylüyor, herkes bir şey saklıyor," diye mırıldandı. Sonra dönüp Aslı'ya baktı. "Sen bile," dedi. Sesi bu kez titremiyordu. Aslı bir adım geri çekildi. "Ben kimseye yalan söylemedim," dedi ama gözleri kaçıyordu. "O zaman neden o dosya sende?" diye sordu Emre. Masanın üzerindeki zarfa işaret ederek. Aslı sessiz kaldı. Zarfa baktı. İçinde Melike'nin hastane raporları vardı. Ama bir sayfa eksikti. Tam da kalp nakli yapılan tarihin olduğu sayfa. O sayfa her şeyi anlatabilirdi. Çünkü o gün sadece bir ameliyat değil, Bir sır da yapılmıştı. Melike'nin kalbi başka birine geçmişti. Ve o kişi şimdi burada, onların arasında duruyordu. Aslı'nın eli titredi. "Bunu ben almadım," dedi ama sesi zayıf çıktı. Aras yaklaştı, gözlerini onunkilere dikti. "Sen değilse kim aldı?" dedi. Dışarıdan bir gök gürültüsü duyuldu. Sanki evin taş duvarları bile titredi. Emre dosyayı aldı, açtı. Kalan sayfaları hızlıca karıştırdı. "Melike'nin doktoru kimdi?" diye sordu. Aslı başını eğdi. "Doktor Selin," dedi kısık bir sesle. Aras hemen sinirle, "O kadınla ben konuşacağım," dedi. Ama Aslı hemen kolundan tuttu. "Hayır, şimdi olmaz. O kadın tehlikeli," dedi. "Neden?" diye sordu Emre. "Çünkü Melike'nin kayboluşunun arkasında o var," dedi Aslı. Aras inanmadı. "Bunu nereden biliyorsun?" dedi. "Çünkü ameliyat sonrası onu odadan çıkarken gördüm," dedi Aslı gözyaşlarını tutamayarak. Emre başını iki eli arasına aldı. "Yani sen o zamandan beri bunu biliyordun," dedi kırgın bir sesle. Aslı bir şey diyemedi. Sadece ağladı. Aras sinirle ayağa kalktı. "Demek hepimizden sakladın," dedi. "Belki de Melike yaşıyor ama sen onun geri dönmesini istemedin." Aslı çığlık attı. "Yeter Aras," dedi. "Ben kimseyi öldürmedim." Ama odada yankılanan sadece sessizliğiydi. O sırada kapı yeniden çaldı. Emre gidip kapıyı açtı. Dışarıda polisler vardı. "Melike adına kayıtlı bir araç bulundu," dedi biri. "Ama içindekiler arasında sizin isminiz de var." Aslı'nın yüzü bembeyaz oldu. "Ne?" diyebildi sadece. Polis ciddiyetle ona baktı. "Sizi merkeze kadar almamız gerekiyor," dedi. Emre araya girdi. "O hiçbir şey yapmadı," dedi. Ama polis kararlıydı. Aslı gözyaşları içinde Emre'ye baktı. "Lütfen inanın bana," dedi. Aras arkasını döndü. Pencereden dışarı baktı. Ama kalbi sızladı. Çünkü o da inanmak istiyordu. Ama geçmişin gölgesi ona izin vermiyordu. Aslı elleri kelepçelenirken sessizce "Melike yaşıyor" diye fısıldadı. O cümle herkesin beynine kazındı. Polis arabası uzaklaşırken Emre'nin içinde bir kıvılcım yandı. O kıvılcım bir umuda mı yoksa yeni bir felakete mi dönüşecekti, kimse bilmiyordu. Ama bir şey açıktı. Bu hikaye daha bitmemişti. Melike hala bir yerlerdeydi ve o ortaya çıktığında herkesin maskesi düşecekti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.